Aşkım. Gel gel.
Efendim?
Gel sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
<laughs> Şimdi iki elini de koklasana.
Ne oldu? Evet.
Bunu da kokla.
Evet, kokladım ikisini de.
<laughs> Hangisini tercih edersin?
Bunu tercih ederim.
Neden?
Çünkü bu şey kokuyor.
<laughs> Kelebek mi?
Klorak kokuyor.
Kulak.
Klorak mı klorak ne o kokuyor. Çünkü benim eşim evimi temizliyor. Evime bakıyor güzelce. O yüzden bu koku daha güzel.
Peki bu?
Mesela sen diyorsun ya bazen terledin diyorum. O koku da çok güzel. Çünkü evimi temizliyorsun, topluyorsun. Ondan dolayı. Bu da güzel, bu da kremli ama bunu tercih ederim.
Ama sen, ama sen hep bana yardım ediyor musun?
Olsun. Ederim tabii. <laughs>
<laughs> Ne demiştin? Bir anne kokusu bir de senin terinin kokusu.
Tabii canım, kesinlikle.
Benim.
Bir annem bir de eşim evimi temizlerken ki o kokusu.
<laughs> İyi ki varsın.
Mükemmel. Sen de iyi ki varsın.